Evet arkadaşlar, annem de bugün menemen yapıyor. Takipçilerimin biri söylemişti. Menemen yaparken çekti. Bütün takipçilerime selamlar olsun buradan. İzleyicilerim, takipçilerim. Evet arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akşam yemeği annem menemen yapmış.
Bugün de bu kadar arkadaşlar. Bütün takipçilerime selamlar olsun. İzlemeden kalmayın arkadaşlar. Şimdilik videomuza son vererek tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akşam yemeği annem menemen yapmış. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Bütün takipçilerime selamlar olsun. İzlemeden kalmayın arkadaşlar. Şimdilik videomuza son vererek tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.